Şimdi size Kanz'ın K Z yedi yüz on beş Travel Sistem bebek arabası tanıtımını yapacağız. Bebek arabanızı bulunduğu yerde sağ üst siyah düğmeyi yukarı doğru kaldırıp bebek arabanızı rahat bir şekilde açabilirsiniz. Geniş üst tentesi bulunmakta. Üst tarafına penceresi bulunmakta. Bebeğinizi rahat bir şekilde görebilirsiniz. Dilediğiniz zaman rahat bir şekilde kapatabilirsiniz. Bebek arabamızda üç ayrı sırt ayarı vardır. Oturma, dinlenme ve uyuma pozisyonları. Ön tarafında tepsisi bulunmaktadır. Dilediğiniz zaman tepsisini rahat bir şekilde çıkartıp bir yaştan sonraki bebekler için daha rahat inip binmelerini sağlayabilirsiniz. Ön tekerlekler açıp üç yüz altmış derece dönerli, dilediğiniz zaman sabit hale getirebilirsiniz. Amortisör sistemi bulunmaktadır tekerleklerinde. Arka tarafında alt tarafta geniş malzeme sepeti bulunmaktadır. Fren sistemini rahat bir şekilde tek harekette kapatıp aynı şekilde tek harekette rahat bir şekilde açabilirsiniz. Yeni doğmuş bebekler için sıfır on üç kilogram ana kucağını Kanz'ın K Z üç yüz yetmiş beş modelini getirip bebek arabanızın şasesine rahat bir şekilde takabilirsiniz. Bu vaziyette de rahat bir şekilde travel sistem olarak kullanabilirsiniz. Kolunu dilediğiniz zaman arkaya doğru rahat bir şekilde kapatabilirsiniz. Aynı zamanda çıkartıp otomobili on üç kiloya kadar da rahat bir şekilde otomobil koltuğu olarak kullanabilirsiniz. Dilediğiniz zaman ise evde ana kucağı şeklinde çocuğu uyutmanızı sağlayabilir size. Bebek arabanızda işiniz bittiği takdirde ise şu her iki sağ ve soldaki düğmeleri kullanarak rahat bir şekilde kapatabilirsiniz. Aynı zamanda daha pratik olsun diye sağ üst tarafta kırmızı düğme var altta. Bastırıp ileri doğru ok işaretine doğru çevirdiğiniz zaman ise tek harekette de rahat bir şekilde kapatabilirsiniz. Böylece size Kanz'ın K Z yedi yüz on beş modeli tanıtmış olduk.